Bir ana sınıfındaki çocukların 7'de 4'ü erkektir. Erkek çocukların sayısı kız çocukların sayısından 30 fazla olduğuna göre bu ana sınıfında kaç çocuk vardır demiş. Şimdi bakın sınıfın tamamını 7 eş parçaya bölmüş. Şöyle sınıfı ben 7 eş parçaya ifade ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 taneden 4 tanesi erkekmiş. Erkek, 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 erkek. 4 tanesi erkekse diğer 3 tanesi kızdır. Diğer 3 bölme kızdır. Bakın ne demiş? Erkek çocukların sayısı kız çocukların sayısından 30 fazla. Bakıyorum şimdi burada 3 tane erkek, 3 tane kız sayısı eşittir. O zaman bakın bir tane erkek sayısı fazla. Bu da 30'a denk geliyor. O zaman her bir bölme 30'muş. O zaman burada kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 30 olması lazım. 30'u 7 ile çarparım. 7 kere 0, 0, 7 kere 3, 21. Bu ana sınıfında kaç çocuk vardır demiş. 210 çocuk vardır. Cevabım Denizli olur. Ve Gökhan bir pizza satın alıp 8 eş parçaya bölüyorlar. Aylin bu pizzanın 8'de 1'ini, Gökhan 8'de 5'ini yediğine göre aşağıdakilerden hangisi kalan pizzayı gösterir? Bakın şimdi burada şöyle pizzayı 8 eş parça olarak düşüneceğiz. Hani 8 parçadan 8 tanesi var. Halen 8 parçanın 8 tanesi duruyor. Bunlardan 8 parçanın bir tanesini Aylin yiyor. 8'den 1 çıkarsa 8 parçadan 7 tane kalır. Şimdi bu 8 parçadan 5 tanesini Gökhan yiyor. 8 parçadan 5 tanesini Gökhan yedi. Ne kalır geriye? 7'den 5 çıkarsa 2 kalır bakın. 8 parçadan bakın aşağıdaki pizzanın tamamını ifade eder. 8 parçadan 2 tane pizza kaldı. Bakıyoruz burada 8 taneden 2 parça olan cevabımız Bursa oluyor. Bakın 2 tane parça kalmış.
Bir izci grubu kamp yapacakları yere giden yolun 11'de 6'sını moladan önce, 11'de 4'ünü moladan sonra yürümüştür. Geriye 2 kilometre yol kaldığına göre izciler kaç kilometre yol yürümüştür? Şimdi bu tarz sorularda paydada yazan sayı yolun tamamını gösterir. O yüzden ben bu paydada yazan sayıyı 11 bölmeden, yani yolu 11 bölmeden oluşturmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bölme. Şimdi bakın. Burada 11'de önce 6'sını yürümüşler. Önce ben burada 6 tanesini işaretleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini yürümüşler. Sonra 4'ünü daha yürümüşler. 1, 2, 3, 4. 4 tanesini daha yürüdüklerinde kaç bölme kaldı? Gördüğünüz gibi burada sadece bir bölme kaldı. Bu bir bölme neye denk geliyormuş? Bakın geriye kalan 2 kilometreye denk geliyormuş. O yüzden buraya 2 yazıyorum. O zaman ben buraya 2 yazdığıma göre bakın şu bölme 2 olduğuna göre her bölmeyi eşit yapmıştım. O zaman her bölme 2'dir. Her bölme 2'ye denk gelecektir. Yani 2 kilometreye denk gelecektir. Biz burada kaç tane bölme yapmıştık? 11 tane bölme yapmıştık. Tamamı 22'dir. Ama biz burada neyi bulacağız? İzciler kaç kilometre yol yürümüştür? Yürüdükleri yollar şuradan şuraya kadar olan 10 tane 2'dir. Yani 10 tane 2'yi çarpacağım. 2 kere 0 0, 2 kere 1 2. Yani 20 kilometre yürümüşlerdir. 2 kilometre daha yolları kalmıştır. Cevabım Ceyhan olur.
Bir kutudaki 84 bilyenin 7'de 4'ü kırmızı, 7'de 2'si mavi ve geri kalanı sarı renktedir. Bu kutudaki sarı ve kırmızı bilyelerin sayıları toplamı kaçtır demiş. Şimdi bakın 84 bilyeyi ben 7 eş parçaya ayırıyorum. Bakın 7 eş parçaya şöyle 84 tane bilyeyi 7 eş parçaya ayıracağım yine. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu 7 parçanın her birinin kaç olduğunu anlamak için bakın 84'ü ne dedim ben? 7 parçaya ayırdığımı söyledim. O yüzden 84'ü 7'ye böleceğim. 8'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7 eder. Çıkarırsam 1 kalır. 4'ü aşağı indiririm. 14'te 7 2 kere var. 2 kere 7 14. Çıkarırım 0 kalır. Bakın 12. Her bir bölme 12'den oluşuyormuş. Şunların her biri 12'ymiş. Bakın her biri 12. Yani 12 tane eş parçaya ayırabiliyorum ben. Ya da 12'şerli gruplara ayırabiliyorum bilyeleri. Her bir grubu 12 taneden oluşan 7 tane grup. Evet. 7'de 4'ü kırmızıymış bakın. 7 taneden şu 7 bölmeden 4 tanesi kırmızıymış bakın. 1, 2, 3, 4 tanesi kırmızı. 7'de 2'si de maviymiş arkadaşlar bakın. Şöyle 7'de 2'si maviymiş. 7 taneden 2 tanesi de maviymiş. Geriye bakın bir tane kaldı. Bu bir tanesi de neymiş? Sarıymış arkadaşlar bakın. Şurası da sarıymış, sarı. Sarı neymiş o zaman? 12 tane sarı varmış. Arkadaşlar benden ne istemiş? Sarı ve kırmızı bilyelerin sayıları toplamını istemiş. Kırmızılar da burada 4 taneydi. Her biri 12 bunların bakın. Her biri 12. Kaç tane 12 var? 1, 2, 3, 4 tane 12 var. 4 tane 12 demek 4 ile 12'yi çarpacağım demektir. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. Bakın 48 tane kırmızı, 12 tane de sarı var. Bunları toplayacağım. 8 2 daha 10'un 0'ı elde var 1. 1'i buraya ekleyelim 5, 1 daha 6. Bakın 60 tane sarı ve kırmızıların toplam bilye sayısı 60 taneymiş. Ceyhan.
Bir manav bir kasa elmanın 5'te birini Ahmet'e, 5'te 3'ünü Betül'e satıyor. Geriye 5 kilo elma kaldığına göre manav Ahmet ile Betül'e toplam kaç kilogram elma satmıştır? Şimdi yine bakın ben bütün kasa elmayı 5 eş parçaya böleceğim. Şu bizim kasamız. Kasa elmayı 5 eş parçaya bölüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya böldüm. Bakın 5'ten birini Ahmet'e satmış. Burayı bakın içine yazacağım. Şimdi bunu Ahmet'e satmış.
Evet. 3 tanesini de Betül'e satmış bakın. 3 taneyi şöyle Betül. Bakın şu 3 tane de Betül'e gitti. Geriye bakın bir tane bölme kaldı. Evet. Geriye kalan bölme de zaten ne demiş? Bakın geriye 5 kilo elma kaldığına göre. Geriye kalan bölme 5 taneydi. Ben arkadaşlar bu bölümü kaç tane bölmeden oluşturmuştum? 5 tane bölmeden oluşturmuştum. Her bir bölme yine 5'e denk gelecektir o zaman. Çünkü bu bölmelerin hepsi birbirine eşittir demiştik arkadaşlar. 5, 10, 15, 20, 25. Bu kasa 25 kiloluk bir kasaymış. Evet, 25 kilogram. Ahmet ile Betül'e toplam kaç kilogram elma satmıştır? Bakın Ahmet bir tane 5 almıştı. Betül de 3 tane almıştı. Toplam 5, 10, 15, 20 tane. Yani 5 çarpı 4'ten eşittir 20 tane. Yani 20 kilogram elma almışlardır Ahmet'le Betül. Cevabım Ceyhan olur. Selma bir yapbozun sabah 7'de 4'ünü, akşam 7'de 1'ini yapmıştır. Selma yapbozun kaçta kaçını daha yaparsa tamamlamış olacaktır. Bakın arkadaşlar yapbozun tamamını paydadaki sayıya göre paylaştırıyorum. Yapbozun tamamı 7 eş parçadan oluşmuş olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu da 7. Bakın tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eş parçadan oluşmuş bir yapbozumuz var. Bunun diyor 4 tanesini sabah yapmış. 1, 2, 3, 4 tanesini sabah yaptı. Bakın 7 taneden bir tanesini de akşam yaptı. Geriye bakın 7 taneden sadece 2 tane kaldı. Bu şekilde. Bakın bunu toplama olarak da yapabiliriz. Hani 4 bölü 7 artı 1 bölü 7 eşittir 5 bölü 7 yapar. Bakın. Tamamı 7'de 7 idi. Hani 7 yapbozun 7'si tamamıdır. Ben bu topladığım sayıyı oradan çıkarırsam 2 bölü 7 kalır. Bu şekilde de yapabilirim. Cevabım Bursa olur. Bu soruyu size iki yöntemle göstereceğim arkadaşlar. 84 metre kumaşın önce 7'de 2'si sonra 7'de 3'ü satılmıştır. Bakın öncelikle ben 84 metre kumaşı şöyle 7 parçalık, hani 7 bölümlük parçalara ayıracağım. Şöyle her zaman anlattığım, deminden beri anlattığım yöntem bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bölmeden oluşuyor. Bakın önce 7'den 2 tanesi satılmış. 1, 2 tanesi satılmış. Daha sonra 3 tanesi daha satılmış. Bakın 3 tanesi 7 taneden 3 tanesi daha satılmış. 1, 2, 3. Bakın 7 parçadan sadece 2 tane satılmaya kalmış. Bakın 84'ü ben ne demiştim az önce? 7 parçaya ayırmıştım. 84'ü 7 parçaya ayırıyorum. 8'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7 eder. Çıkarırsam 1 kalır. 4'ü aşağı indirim. 14'te 7 2 kere var. 2 kere 7 14. Çıkarırsak 0 kalır. Bakın her bir bölme 12'ye denk geliyormuş. Her bir bölme 12'ye denk geliyormuş. Kalan kumaşı sormuş bana. Kalan kısım buydu zaten. 2 tane 12 ne yapar?
2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 24 yapar. Cevabım Denizli olur. Peki diğer yöntem nedir hocam? Onu da yapalım. Bakın burada şunu yapacağız. 84'ü 7'ye böleceğiz. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarpacağız. 84'ü az önce 7'ye böldük. Kaç çıktı? 12 çıktı. 12'yi 2 ile çarpacağız. Pardon. 12'yi 2 ile çarpacağız. Ne olacak? 12 çarpı 2 eşittir 24 yapacaktır. Şimdi bu satılmış. Şimdi bir de yine 84'ü 7'ye böldük. Bakın burası için yapıyorum. 84'ü 7'ye böldük. Sonuç 12 çıktı. 12'yi ne ile çarpacağız? 3 ile çarpacağız. Eşittir. 12 çarpı 3 ne yapar? 36 yapar. Bunları toplayacağız arkadaşlar. 4, 6 daha. 10'un 0'ı elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Bakın 60'ı satılmış. Benim 84 metre kumaşım vardı. 84'ten 60'ı çıkarırsam ne kalır arkadaşlar? 24 kalır yine. Bakın cevabım 24. Her türlü 24 çıkıyor. Birinci yöntem daha kolay tabii ama bu yöntemi de öğrenseniz iyi olur. Arkadaşlar şimdi bu soruda öncelikle bileşik kesre çevirmeyi bilmemiz gerekiyor. Soruyu okuyalım. Sonra bileşik kesre çevireceğiz. Yandaki saksıya 2 tam 5 bölü 6 bardak su dökülüyor. Suyun bir kısmı saksıdaki toprak tarafından tutulup kalan kısmı saksının altındaki delikten tabağa sızıyor. Tabakta 1 tam 1 bölü 6 bardak su biriktiğine göre toprak tarafından tutulan su kaç bardaktır? Bakın arkadaşlar, eğer ben bütün sudan tabağa döküleni çıkarırsam toprakta kalan suyu bulurum. Şimdi bunu bulabilmek için bakın 2 tam 5 bölü 6'yı şöyle yazıyorum bakın 2 tam 5 bölü 6'yı bileşik kesre çevireceğim. Şöyle yaparım. 6 kere 2 12. 12 5 daha 17. 17 bölü 6 olur. Eksi ne dedim? Bunu çıkaracağım demiştim. Bunu da yapıyorum bakın. 6 kere 1 6. 1 daha 7. 7 bölü 6. 7 bölü 6'yı çıkarıyorum. Kaç kalacaktır? Şu 7 arkadaşlar. Kaç kalacaktır? 17'den 7 çıkarsa 10 kalır. 10 bölü 6. Peki şıklarda var mı 10 bölü 6? Hayır hocam yok. O zaman şunu yapacağız bakın. Şimdi ben burada bir bileşik kesir elde ettim. Bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirirken şunu yaparım. 10'da 6 kaç kere var? Bir kere var. Kesir çizgisini çekerim. Paydayı aynen yazarım. Bakın 6 kere 1 6. 6'yı 10'a tamamlamam için bana 4 sayı lazım bakın. 6 kere 1 6, 4 daha 10. Gördüğünüz gibi yine burayı elde ettim. Ya da bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. 10'u 6'ya bölerek de yapabilirsiniz. 10'da 6 bir kere var. 1 kere 6 6 eder. Çıkarırsam 4 kalır. Bir tamı buraya yazarım. İşte böleni aşağıya yazarım. Kalanı da paya yazarım arkadaşlar. Bu şekilde yapılabilir. 1 tam 4 bölü 6 cevabım Ceyhan olur. Bakın arkadaşlar burada da iki tane yöntem kullanabiliriz ama ben size önce kolay yöntemi anlatayım. Şimdi bakın bir tarlayı 10 parçaya bölmüş. Şöyle bir tarla düşünün. Şöyle bir tarla. Şöyle 10 parçaya böleceğim.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane eş parçadan oluşan bir tarlamız var. Bu tarlayı diyor ki önce ikisine ıspanak ekmiş. Bakın iki tanesine ıspanak. 4 tanesine ise lahana ekmiş. Şöyle lahanayı başka renkle yapayım. 1, 2, 3, 4 tanesine lahana ekmiş. Bakın ekilen yerler belli, ekilmeyen yerler belli artık. Bakın ne diyor? Diğer sebzeleri ekmek için kalan kısım tarlanın kaçta kaçıdır? Tarlanın tamamı 10. 10 parçadan oluşuyordu. 10'da kaçı boş şu an? 1, 2, 3, 4. 10'dan 4 tanesi boş. Yani cevabım 10'da 4 Ceyhan olur. Ama bunu başka yöntemle yapamaz mıyız hocam? Yaparız bakın. Bir tarlanın tamamı 10'da 10'dur. 10 parçadan 10'udur tamamı. Eksi ne diyeceğim? 10'da 2'sini ektik. Artık 10'da 2'si yok. Eksi bir de 10'da 4'ünü de ektik. 10'da 4'ü de olmayacak artık. Bu şekilde yaptığımızda 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. 4 bölü 10 olur. Yani cevabım yine Ceyhan olur. Bunun için de arkadaşlar çeşitli yöntemler kullanılabilir. Biz bir tanesini anlatalım. Diğerinden de sadece bahsedelim. Şimdi bakın paydalar eşitken çıkarma işlemi yapabilirim. Tam kısımdan tam kısmı çıkarırım. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. 1 tam. Bakın 4'ten 3'ü çıkarırım 1 kalır. Payda aynen yazılır. 1 tam 1 bölü 12 cevabım Bursa olur. Tabi hocam bu bizim aklımıza gelmiyor. Bu şekilde yöntem kullanmak istemiyoruz derseniz de şunu yapabilirsiniz. Bunu önce bileşik kesire çevirirsiniz. 12 çarpı 4 ne yapar? İşte 48. 48 artı 4 52. Bakın şuraya yazıyorum. 52 bölü payda aynen yazılır 12. Eksi 12 çarpı 3 36. 36 3 daha ne yapar? 39. 39 bölü 12. Eşittir arkadaşlar. Bakın 52'den 39 çıkarsa ne kalır? 13 kalır. Cevap 13 bölü 12. Şıklarda var mı? Yok. Hocam 13'te 12 kaç kere var? Bir kere var. Yazarım paydayı aynen yazarım. 12 çarpı 1 12. 1'e 13'e yetişmesi için kaç kaldı? 1 kaldı bakın. 12 çarpı 1 12 1 daha 13. Bakın bana burayı verdi. 1 tam 1 bölü 12 şeklinde yazılır. Cevap yine Bursa olur. Bakın arkadaşlar 11. soruda ben size bir şeyden bahsedeceğim. Kesirli sayıları bırakalım. Hadi biz kafamızdan iki tane sayı uyduralım. Ben deseydim ki size üçgen artı 5 eşittir 7 eder deseydim. Biz ne anlardık buradan? Hocam 5'e 2 eklersek 7'yi buluruz. Peki o 2'yi nasıl buluruz başka şekilde? 7'den 5'i çıkarırsak 2'yi buluruz. Yani bir toplama işleminde verilmeyen bir terim varsa ben sonuçtan verilen terimi çıkarırsam verilmeyen terimi bulurum. O yüzden burada dikkat edin. Bakın bir sayıya bir sayı eklenmiş, bir sonuç bulunmuş. Sonuçtan bir tane terimi çıkarırsam öbür terimi bulurum arkadaşlar. O yüzden 12 bölü 6'dan 5 bölü 16'yı çıkaracağım. 12 bölü 16'dan
5 bölü 16'yı çıkarıyorum. 12'den 5 çıkarsa ne kalır? 7 kalır. 7 bölü 16 olur arkadaşlar. Neyi soruyor bana? Üçgen artı kare. Bakın bu üçgen bu kare. Hani üst taraf 7'ye denk geldi. Alt taraf 16'ya denk geldi. 7 16 daha soruyor. 7 artı 16'yı soruyor bana. 7 artı 16 23 eder. Cevabım Adana olur. Bir de arkadaşlar kesirlerde bilmeniz gereken bir şey var. Tabanlar aynı iken üstler toplanır ya da çıkarılır. Payda aynen yazılır. Hani bu da aklınızda bulunsun. Bakın arkadaşlar şimdi ben bilyeleri tamamen 7 tane gruptan oluşturmak istiyorum. Şöyle benim bilyelerim şu miktarda bilyem var. Ben bu bilyeleri şöyle 7 gruba ayırıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bir tane daha böleyim buradan. 7 tane. Bu bölmelerin hepsini eşit kabul ediyorum bakın. Bölmelerin hepsi eşitmiş gibi davranıyorum. Şimdi bakın 7'de ikisini Hasan'a. Bu 7 tane bilyeden, şu 7 tane bilyeden 2 tanesini Hasan'a vermiş. Birini Zeki'ye vermiş. Bakın bir tanesini Zeki'ye verdi. Geriye kaç tane kaldı gördüğünüz gibi? 1, 2, 3, 4 tane kaldı. 7 tane bilyeden 4 tane kaldı. Zaten kaçta kaçıdır diyor. Ne diyor? Kalan bilyeler tüm bilyelerin kaçta kaçıdır? 7'de 4'üdür. Cevabım Adana olur. Bunun için iki tane yöntem kullanacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle bunu yapalım. 5 ile 2'yi toplarım 5 eder. Şuraya yazıyorum 5. 2 ile 3'ü toplarsam yine 5. Paydam zaten 5. Şimdi bakın 5 tamı yazıyorum zaten. 5 tamı yazdım. Artı arkadaşlar bakın şurası 5 bölü 5 1'e eşittir. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın 5 bölü 5. 5'te 5 bir kere var. 1 kere 5 5 eder. Çıkarırım 0. Gördüğünüz gibi 1. 1 olduğu için eşittir 6 olur. Cevabım Ceyhan olur. Peki hocam diğer yöntem nedir? Diğer yöntem arkadaşlar bileşik kesre çevirme yöntemidir. 5 kere 3 15. 15 artı 2 17. 17 bölü 5 artı. Şimdi şunu yapıyorum bakın. 5 kere 2 10. 3 daha 13. 13 bölü 5. Şimdi paydalar eşitken paydayı aynen yazarım. Üstleri toplarım. 17, 13 daha 30 eder. 30'u 5'e bölersem 6 olur. Hani 6 kere 5 30. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. 30'u 5'e bölebilirsiniz. 30'da 5 6 kere var. 6 kere 5 30 çıkarırım 0 kalır. Bakın cevap her türlü 6 çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Bir öğrenci harçlığının 9'da 2'si ile kalem, 9'da 5'i ile kitap, geriye kalanı ile defter almıştır. Buna göre bu öğrenci harçlığının kaçta kaçı ile defter almıştır? Bakın arkadaşlar. Şimdi harçlığının tamamı 9'da 9'dur. Bakın 9 bölümden oluşan harçlığı ya da 9 parçadan oluşan harçlığının tamamı 9'dur. 9'da 9'u tamamıdır. Şimdi ben önce bundan 9'da 2'siyle
Ne alayım? Kalem alayım. Sonra bir de 9'da 5'i ile kitap alayım. Ne kalır? 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. 7'den 5 çıkarsa 2 kalır. Bakın elimde kalan harçlık 9'da 2'dir. Ben diyor geriye kalanı ile defter almışım. 9'da 2'siyle defter almışım demektir. Cevabım Adana olur. Peki bu yöntemi diğer yöntemle de yapabiliriz. Yani bu çözümü diğer yöntemle de yapabiliriz. Şöyle bir çizelim. 9 eş bölmeden oluşsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eş bölmeden oluşturduk. Bakın bu 9'un 2 tanesiyle kalem almış. 5 tanesiyle işte ne almış? Kitap almış. Geriye bakın 2 tane kaldı. 9 taneden 2 tanesiyle defter almış. 9'da 2. Cevabım her türlü Adana oluyor.